Merhaba arkadaşlar, Ceyda bugün spor aletlerine spor yapmaya gidiyor, değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Skuterla spor yapmaya gidiyoruz.
Arkadaşlar ben düştüm, ayağıma acıdı. Babam da beni şey, şey, gelmeyeceğim gitti. Şimdi ayağım da düştü. Elim de düşmüştü. Şimdi düştü.
Ceyda bugün spor yapacak arkadaşlar, spor aletlerinde. Burada da sahil var, deniz. Denize karşı spor yapacağız. Gel hadi buna binelim ilk önce. Hadi gel buna binelim ilk önce. Skuterını bırak öyle. Hadi dikkat et. Tutun. Hadi yap bakalım.
Attım.
Aferin benim kızıma. Ceyda spor yapıyor arkadaşlar.
Bunu gidelim mi?
Gidelim hadi birazcık yap bakalım. Zor mu anneciğim?
Evet. Bak orada yemek var.
Evet. Hadi, hadi şimdi başka spor aletine binelim gel.
Burada.
Hangisine binelim? Sırayla bütün spor aletlerine bineceğiz şimdi.
Burada bekle.
Evet, skuterımız da burada beklesin. Ceyda şimdi biniyor.
Çok korkuyorum.
<laughs> Bana bak bakalım.
Kim atıyor? Wow.
Evet, ikinci spor aletimize de bindik. Sırada üçüncü var. Hangisine biniyoruz?
Şimdi bunu beni ya.
Evet, şimdi buna biniyoruz.
Şimdi
Nasıl bineceksin?
bunu böyle yapayım mı?
Hadi yap bakalım. Dikkat et düşme ama, tamam mı?
Ay, çok çok korkuyorum.
İstersen benim elimi tut.
Tamam. Güzel.
Ayaklarını geri koy. Aferin.
Hoppa.
Tutun şimdi şuradan. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ceyda spor aletlerinde spor yapıyor. Hadi bir daha yap bakalım kızım. Evet, Ceyda spor aletlerinde çok başarılı.
Bak burada da çomak var. Sen de çevirsen arkada.
Tamam.
Wow. Wow.
Şimdi hangisine binelim anneciğim?
Bunu.
Hadi gel şimdi diğerine binelim.
Dikkatlice inelim. Şimdi sıra.
Ay çok çok.
Hadi gel buna binelim şimdi.
Bunu mu binelim?
Sen bunu yapamayabilirsin ama. Şu dönmelilere binelim.
Ha?
Dönüyor ya, şunlara binelim.
Aa, tamam.
Dikkat et.
Burada.
Tutun anneciğim.
Güzel. Ay çok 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 çok
Dikkat et. Tutun bana.
Ay ay ay.
Evet.
Ay şuradan
Tutun bakalım.
bak arkadaş spor yapıyor.
Hadi yap bakalım anneciğim.
Bak arkadaş spor yapıyor.
Evet arkadaşlar, Ceyda spor yapıyor. Eğlenceli mi? Bir daha yap bakalım. Bir tane daha dön. Aferin benim kızıma. Şimdi sırada hangisi var? Hadi gel bu döndürmelere gidelim.
Beni bir teyzem oluyor mu?
Evet, ben şimdi Ceyda'yı kucağıma alacağım.
Anne bunu böyle bunu bence tamam.
Hadi gel bakalım anneciğim. Tutun bana. Bana tutun ilk önce. Hoppa.
Bak.
Hadi bakalım. Bırak beni. Beni bırak. Beni bırak. Evet. İki elinle döndür bakalım.
Ay, bunu çevireceğim.
Döndürebiliyor musun?
Tamam.
Aferin benim kızıma. Bu spor aletine de bindik.
Ah, abi çıktı. Aa, bunu neden tak?
Sporunu yaptı. Şimdi biraz daha denize bakacağız. Nerede anneciğim deniz?
Bak, ikisi de var burada.
Deniz burada arkadaşlar.
Anne, ikisi de var burada.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayır, arkadaşlar, gitme.